Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlere dilek ve temennilerimizin bir bütünü olan duadan bahsedeceğim Allah ilmiyle. Dua nedir? Ötedeki bir tanrıdan talep mi? Yoksa özünde ve varlığının her boyut ve zerresinde kendisiyle kaim olduğunu Allah'ın gücünün ortaya çıkmasına talep mi? Acaba hangisi? Şimdi esasen dua etmek söz konusu olduğunda bir şey istediğimizde hemen şu ayeti anlamamız gerekiyor. Rabbil Alemin olan Allah dilemedikçe siz dileyemezsiniz. Tekvir seksen birde yani sizde ortaya çıkan bu istek gerçekte Allah istemiş olduğu için sizde ortaya çıkmaktadır. Eğer Allah istememiş olsaydı siz de o şeyi isteyemezdiniz. Dua müminin silahıdır buyurulmuştur. İşte Allah dilemedikçe siz dileyemezsiniz. Dua müminin silahıdır. Bu konuları anlayabilmek için Allah'ın zatı sıfatları olan esmaları yani manaları anlamak gerekmektedir. İnsan gerçeği itibariyle Allah'ın sıfatlarıyla daim ve kaim bir varlık yani esmaların bir bütünün bütününün kendisidir. Hay ismiyle hayat sıfatıyla yaşar, alim ismiyle ilim sıfatlarıyla ilmiyle yaşamına yön verir. Mürid ismiyle de irade sıfatlarıyla isteklerini taahhüt etmeye, ettirmeye yönelir. Yani dolayısıyla bu isimlerin kendi varlığında manalarını taahhüt etmeye, e, yani açığa çıkarabildiği ölçüde takdir edilen nispette arzularına nail korktuğundan emin olur. Ne demiştik? Dua müminin silahıdır. Burada neden Adem'in, insanın değil de müminin denilmiştir? Hiç düşündünüz mü?
Bizler mümini ne olarak tanırız? Mümin insan denildiği zaman dindar, inanan, dini bütün görünen kişi olarak namazında, niyazında böyle bir kişiliği e, mümin olarak kabul etmişizdir. Aslında gelin bakalım mümin neye denir? Mümin zihin prangasından kurtulup zihin ötesine geçen, iman nuruna kavuşan kişi, kişiye denilir. E şimdi tasavvufun bize anlatmak istediği sistem akıl, nakil, vahiydir. Bu sistem akıl sidre-i müntehaya kadar, meleğin getirdiği yere kadar ki olan yere. Yani Peygamber Efendimiz miraca çıkarken melek ne demişti? Ben bu yere kadar çıkabilirim. Artık buradan sonra kanatlarım yanar demiştir. Demek istediği bizim altıncı boyutu olan altıncı boyuta kadar e, çıkartmış. Dolayısıyla altıncı boyuttan sonra e, akılla oraya kadar çıkmamızın gerektiğini, ondan sonra aklı terk etmemiz gerektiğini anlatmak istiyor. Yani marziye bölümüne. Şimdi nakil anlattık, nakil ise anlattıklarımızı hayata geçirmek ve üst boyuta geçmek. Yani şimdi e, anladıklar, ne anladık biz? Aklımızla, idrakimizle ne anladıysak, dolayısıyla artık altıncı boyutta aklı bırakıp nakle geçmemiz gerekiyor. Yani e, hayata geçirmemiz lazım. Üst boyuta geçip hayata geçirmemiz gerekiyor. Eyleme geçmemiz gerekir. Yaşamımıza uygulamamız gerekir. Vahiy artık özdekini açığa çıkartmaktır. Yani özümüzdeki varlıkları artık e, bizden e, esma boyutunu açığa, mutlakiyet boyutunda açığa çıkartmamız gerekiyor. Yani ne demek istiyor? Hitap kimeymiş? Akıl prangasından kurtulup zihin ötesine geçenlerin silahıymış dua. Müminin silahı dedikleri, yani akıl ötesinden kurtulup zihin ötesine geçenlere aitmiş bu silah. Demek ki sürekli sürekli istiyorum ama olmuyor dediğimizin bölümü Bu yüzdenmiş. Yani istiyoruz, istiyoruz ama bir türlü olmuyor. Neden? Çünkü alt boyutlardaki isteklerimiz geçersiz, geçerliliğini e, sürdüremiyor. O boyutlardayken akılla gidiyoruz, akılla yönetiyoruz, akılla isteklerimiz oluyor. Bu yüzden akıldan kurtulmamız gerekiyor. Burada ne demek istiyor? Bir sen varsın, bir ben varım. Yani ikilik var. İkilik olan yerlerde dua geçerliliğini kabul etmiyor. Bir bütünlük olması gerekiyor. Tekliğe gelmek gerekiyor. Her şey içinde böyle, her şey aslında her şey içinde böyledir. Bu tekliğe gel, gelmedikten sonra hiçbir şeyin hazzına varamazsın. Spiritüel anlayışta da akıldan kurt, akıldan kurtulmayı şöyle şey yaparız. Su örneğiyle verirler. Akıl, akılla istemeyi de dalgalı su görürler. Nasıl ki dalgalı suya bir taş attığımızda kaybolur. Durağan suda taş attığımızda ise dalgalar halinde yayılır. Yine tekrar sana gelir. Yani durağan dalgalı bir sudan taş attığımızda ne olur? O su ne kadar büyük bir taş atarsak da atalım, o suyun içerisinde kaybolur gider. Yani bir akılla isteme de buna benzetiliyor. Ee, altıncı boyut, yani akıllı terk ettikten sonra istenilen durağan zihinde, durgun bir beyinde, durgun bir zihinde istenilen isteği de durağan bir suya benzetiliyor. Yani durgun suda bir taş attığımız zaman ne oluyor? O dalgalar halinde ileriye gidip tekrar sana geliyor. Yani istek senden sana tekrar yerini buluyor. İşte böyle akıl boyutunu aşarak vahiy, yani özdekini açığa çıkartıp Miraç'tan sonra ciracını yaşamak isteğini silaha ancak öyle döndürür. Ciraç nedir? Ciraç, Miraç sonrası sebep ve vesilelerin dairesi olan eşyanın tabiatın üzerine neden ve sonuç ilişkilerinde hakkı sıfat esma ayetler üzere müşahede etmek seyrine ciraç denilir. Dolayısıyla dua ellerimizi açıp ötedeki bir birimden talepte bulunmak, biz bunu çocukluğumuzdan beri böyle öğrendik. Ve ötede olduğunu zannettiğimiz Tanrı'dan talepte bulunuyoruz. Hep öyle bulunduk. Sağlık istiyoruz, sıhhat istiyoruz, madde manevi taleplerde, isteklerde bulunuyoruz.
Dua aslında çok ince bir konu. Farz edin, farz edin ki Müslüman biriyiz ve namazımızı kılıyoruz. Namazımızın sonunda tesbihattan sonra da ellerimizi açma, açarak öteye yalvarıyoruz. Ama ellerimizin burada nasıl durmasının bir önemi var mı? Bunu anlatacağım. Çünkü bir dönem şöyle bir şöyle tut, böyle tut, şöyle tut, böyle tut, bir sürü şekillendirdiler. Hatta bir kısmımız öyle yaptı ki bir, e, bir kısmımız değişik değişik hallere büründü. Yani bir kısmımız da koltuk altının görünmesini istedi. Gelin başka bir pencereden bakalım. Dua ettiğimizde ister seccadede oturarak, ister koltukta oturduk, ister yat, e, yatağımızda oturduk. Ellerimizle açıp açtık, dua ediyoruz. Bir şeyler istiyoruz. Düşünüp de istiyoruz tabii. İşte sağlığımız iyi olsun, sıhhatim iyi olsun, ekonomik durumumuz iyi olsun, evliliğim iyi olsun. Bir sürü e, alamelati şeyleri genel anlamda da talepte bulunduk. Şimdi biz bu taleplerde bulunurken ne yapıyoruz? Ses çıkartmadan içimizden düşünüp istiyoruz. Yani ne olur? Düşünce enerjisi devreye giriyor. Daha sonra e, önce de söylemiştim. Bilimin ispatladığı bir konuydu bu. En güçlü enerjinin düşünce enerjisi olduğunu, düşüncenin son saniyenin yetmişte birinde kırk bin kilometre bir hız civarında olduğunu ve hepimizde de bu güce sahip olduğumuzu söylemiştim. Ne yapıyoruz? Talepte bulunurken ellerimizi açıyoruz. Fakat ellerimizi nasıl açarsak açalım, düşüncemizin derecesi değişiyor mu? Değişmiyor. Ellerimizi nasıl tutarsak tutalım, düşüncemizin şiddeti aynı değişmiyor. Seccademin üzerinde duamı yaptım. üç dakika, beş dakika. Güzel dileklerde bulundum. İstedim. Sonra kalktım, dışarıya çıktım. Hatırlıyorsanız gün içinde insanoğlu altmış bin ile doksan bin arasında düşünce enerjisi üretiyor çıkartıyor diye söylemiştim. Yani altmış bin ile doksan bin arasında düşünce üretiyoruz. Ve bilim diyor ki bunun yüzde doksanı negatif enerjiden oluşuyor. Negatif düşünceden oluşuyor. Şimdi seccademin üzerindeyken pozitif düşündüm ama seccadeden kalktım, sokağa çıktım, işime gidiyorum. Her neyse ama işime gidiyorum, farklı bir yerlere gidiyorum, neyse. Yine düşünmeye devam ediyorum. Farkında mısınız? O zaman düşündüklerimizin bir sürü olumsuzluk, aklımızdan bir sürü olumsuzluklar geçtiğini, olumlu hiçbir şeyin olmadığını, yani trafik tıkanıyor, kırmızı ışık yanıyor, işte ödemeler oluyor, ee, beriki yan bakıyor, öteki düz bakıyor. Hep olumsuz düşünmeye devam ediyoruz. Peki seccadede, seccade üzerinde elimi açmış düşünürken benden açığa çıkanların düşüncelerimdeki düşüncenin şiddeti saniyenin yetmişte birinin kırk bin kilometre, bu böyle. Peki yolda yürürken benden açığa çıkan düşüncenin şiddeti değişiyor mu? Değişmiyor. Yine aynı şiddette düşünmeye devam ediyoruz. Yani aslında duaya devam ediyoruz. Farkında olmadan dua devam ediyorum. Ama farkında bile değilim. Yani aslında Resulullah Efendimiz de ne diyor? Şöyle bir ifadede bulunmuş. İnsanlar iyiliklerine dua ettikleri gibi kötülüklerine de dua ederler. Ve farkında da olmazlar. Fakat biz yolda yürürken, T V seyrederken, biriyle sohbet ederken ya da bir iş anında her, her an düşünüyoruz. Ve bir sürü olumsuz şeyler düşünüyoruz. Farkında mıyız? Farkında değiliz. İşte biz kendi kötülüğümüze de dua ediyoruz. Ama farkında olmuyoruz. İşte dua neymiş? Biliyor musunuz? Düşüncelerimizmiş. Düşüncemizin kendisiymiş. Ama her düşüncemiz bu bir duadır. Bunu unutmayalım. Ve iyi düşünmeyi öğrenelim. İyi düşünelim diyoruz ama bu ortamda da nasıl olumlu düşünelim diyenleriniz de olabilir.
İnsan iyi düşünebilmesi için emmare, levame, mülheme boyutu olan nefis boyutundan, madde can boyutundan bir an evvel geçmesi gerekir. Çünkü bu boyutta olanlara Kur'an'da hep Kur'an'da bu boyutta olanlara muhatap bile almıyor. Hitap hep mutmain ve mümin kullarınadır. Allah mesajında hep mümin kulları ve mutmain kullarına hitap ediyor. Bu boyutu, nefis mertebelerini iyi inceleyip, araştırıp bir an evvel üzerine düşüp dünyamızı, yaşamımızı, huzurumuzu bulmamız için bir an evvel bu boyuttan geçmemiz gerekiyor. Ki isteklerimiz geçici dünya zevkleriyle değil de evrensel mutlakiyet boyutunda olsun. Sınırlı dünyada kalacak şeyleri istemeyelim. Ankebut suresi altmış dörtte ne diyor? Dünya hayatı sadece bir oyun, eğlenceden ibarettir. Ahiret yurduna gelince işte asıl hayat odur. İnsanlar keşke bilselerdi. Dua, esma olan manaların mutlakiyette açığa çıkışıdır. Hakikatteki anlayışı budur. Burada tevhid vardır. Öteki bir tanrı, ötedeki bir tanrı yoktur. Düşüncenin sonunda varılacağımız, varacağımız yerdir. Burası istememeyi, isteme yani hiçlik boyutudur. Bilmeliyiz ki en büyük dua da Allahla konuşma olan kendinden kendine niyazdır. Velhasılı kelam bizlere selam derken bir başka videoda buluşmak üzere. Kalın sağlıcakla.